Dostlar günaydın. Neredeyiz? Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te güne beyranla başlanır. Acısız ve acılı. Tabii ki bu Ayhan Mortepe'nin, bu da benim acısız olan. Neden acısız yiyorum biliyorsunuz, midemden rahatsız olduğum için acısız yiyorum. Abi sabahleyin tam bir şifa deposu. Kış aylarının vazgeçilmezi. Bakar mısınız ya? Of, bildiğin kolajen takviyesi. Kuzu etiyle yapılıyor bu. Buna sakın ama sakın çorba demeyin Antep'e geldiğiniz zaman. Çorba derseniz Anteplilerin büyük tepkisiyle karşılaşırsınız. Müsaadenizle bize afiyet olsun. Hadi bakalım.